Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden şişlerimden ve iplerimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmeklerimizi çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. Evet, şöyle bir sayalım. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, şöyle 15 yapalım. 3 ve katları olarak ilmeklerimi çıkardım. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimi de alayım ve başlayalım. Evet, öncelikle düz örgü örerek başlıyorum. İlk sıra olduğu için ilk ilmeği de örüyorum. Şöyle lastik yerine haroşa yapacağım. Bir iki sıra. Siz de dilediğiniz lastiği geçebilirsiniz alt kısmına. Kenar ilmeğimi de ördüm. Yine şöyle örmeden kenar ilmeğimi alıyorum ve bu sıramı da düz olarak örüyorum. Dediğim gibi ben alt kısmına haroşa geçtim ama siz dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği alt kısmına geçebilirsiniz. Burada model anlatımı olmadığı için şu anda burayı hızlı geçiyorum. Düz örgü ördük. Evet, şimdi diğer rengimi almam gerekiyor. İpimi alıp geliyorum.
Evet, ipimi buraya bağladım. Şimdi bu ipimizle devam edeceğiz. Başlamadan şu 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Daha sonra 4. ilmeğimin şöyle arka kısmından şişimi geçirdim. Bu ipimle buradan şöyle bir tane ilmek çıkardım. Daha sonra bu ilmeğimi bir kez ördüm. Bir kez doladım ve tekrar bir kez daha ördüm. Yani bir ilmekten 4 ilmek çıkarmış oldum. Bu ilmeğimi bırakabilirim artık. Şimdi yine 1, 2, 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 4. ilmeğin arkasından bu şekilde şişimi geçiriyorum. Bir ilmek çıkardım. Aynı ilmeğimi bir kez ördüm, doladım. Tekrar bir kez daha ördüm. Yine bakın bir ilmeğin içinden 4 ilmek çıkarmış olduk. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 4. ilmeğimin arka kısmından bu şekilde şişimi geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Daha sonra bu ilmeğimi ördüm. 2 oldu ilmeğim. Doladım 3. Bir kez daha ördüm 4. Ve bu 3 ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. Modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Yine bu 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Bu 4 ilmeğin içinden geçerek şöyle hepsini birlikte düz olarak örüyorum. Evet, şöyle ilmeklerimi düz olarak ördüm. İpimi benden yana aldım. Yine bu 3 ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Tekrar bu çıkarmış olduğum 4 ilmeği bakın şöyle düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine bu 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya alarak bu 4 ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. Bu 3 ilmeği yine örmeden sağ şişime geçirdim. Şöyle yapalım. Şimdi beyaz ipimizle devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın bu 3 ilmeğin ortadakini şöyle Selanik gibi öreceğiz. Şu üstten değil de şu aradan düz olarak ördük. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu renkli olan ilmeğimi düz ördüm.
İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. İpi arkaya aldım. Yine bakın bu ilmeğimi şuradan geçerek düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi düz ördüm. Devam ediyoruz. İpi benden yana aldım. Bir ters. İpi arkaya aldım. Yine bakın buradan geçerek bir düz. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. Bu ilmeğimi yine düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters. Şuradan geçiriyoruz. Bir düz. Kenar ilmeğimi de burada düz örüyorum. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, bakın şöyle göstereyim size. Devam ediyorum. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum ve ipi benden yana alarak ön yüzde de bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi burada düz ördüm. Evet, bakın bir modelimizi kurmuş olduk. Şimdi arka yüzden kenar ilmeğimden sonra bir sıra ters örüyorum yine. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve şu anda ön yüzdeyim. Bakın bir modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi ikinci modelimizi yerleştireceğiz. Yine renkli ipimize geçiyoruz. Şu 3 ilmeği örmeden yine sağ şişimi aldım. Şimdi bakın dördüncü ilmeğimin arka kısmından yine bir ilmek çıkardım.
Bir kez ördüm bu ilmeğimi. Bir kez doladım, 3 oldu. Bir kez daha ilmek çıkardım, 4 oldu. Tekrar bu 3 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Yine bakın 4. ilmeğin arkasından bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi bir kez ördüm, 2 oldu. Doladım, 3. Bir kez daha ilmek çıkardım, 4. 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Dördüncü ilmeğin arka kısmından yine bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladım, tekrar 3 oldu. Yine bakın şöyle bir kez daha ördüm, 4 oldu. 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim. Bu 3 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bu ipimi şöyle arkaya aldım. Bu 4 ilmeği düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 4 ilmeğimi yine şöyle düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi arkaya aldım. Yine bu 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın ikinci ilmeğimizi şuradan örüyoruz. Selanik örer gibi bıraktım. Bir ters, İpi arkaya alarak renkli olan ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım, bir ters. İpimi arkaya aldım. Yine bakın bu kısımdan düz olarak örüyorum ilmeğimi. İpi benden yana aldım, yine bir ters. İpi arkaya aldım, bir düz. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması gayet kolay. Düz ördüm. Bir ters. Bakın şuradan batarak bir düz. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum.
Evet, şöyle kenar ilmeğimi aldıktan sonra ön yüzden de modelimizi bir sıra ters örüyoruz. İkinci modelimizi de kurduk. Modelimizi iki kez tekrar ettik yani. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de büyük bir parçada görün. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, dediğim gibi modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzün görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz ben iki renkli çalıştım ama dilerseniz şu içindeki topları farklı renklerle de yapabilirsiniz. Yani çocuk örgülerinde kullanacaksanız o şekilde rengarenk de yapabilirsiniz bu modeli. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Dediğim gibi yine çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde, hırkalarında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.